Selam kuzular, ben Asena, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kaos videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Ceren Yaldız şok bir videoyla evleneceğini açıklamıştı. Ardından Ceren'in videodaki hareketlerini şüpheli bulan fanları Ceren'e yardım hashtagleri açmış ve Ceren'in zorla evlendirildiğini iddia etmişti. Bunun üzerine bütün TikTok'a bu durumu sormuşlar ve hepsinin fikirlerini öğrenmeye çalışmışlardı. Ve tabii ki sordukları kişilerden biri eski sevgilisi Kürşat Juan, diğeri de onun çok yakın arkadaşı Berke Juan'dı. İkili bu şekilde cevaplar verdi. Buyurun izleyin, iyi seyirler.
Allah kahretsin, bütün chat Ceren zorla evlendiriliyor. Arkadaşlar saçma sapan algılar çıkartmayın. Milleti üzmeyin. Öyle bir şey yoktur yani. Bilmiyorum da yoktur diye düşünüyorum. O yüzden boş muhabbet yapmayın yani. Story attı. Ya uf, saçma salak konuşmayın ya. Ya arkadaşlar hangi devirde yaşıyoruz? He? Allah aşkına gözünüzü seveyim.
Cidden kafa dinliyorum bu arada. Bakın şimdi birazcık buralarda gezelim. Ne dersiniz? Gezmek ister misiniz? Şimdi buralarda ne var? Arkadaşlar, gündemdeki konular hakkında konuşmuyorum. Herkes geleceğine baksın. Deyip ki kapatıyoruz böyle konuları. Çok da konuşmak istemiyorum. Çünkü canlı yayında artık konuşmak sadece bana çocukça geliyor. Biliyorsunuz zaten. Beni de tanıyorsunuz. Kaos çıkartmanın anlamı yok. Öyle. Neyse. Böyle işte gidiyoruz. Yollardayım. İnsanlar var. Huzur var. Bakın havası bile çok güzel buranın. İstanbul'dan bir tık nefret etmiş olabilirim. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz?
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce Kürşat'ın psikolojisinin bozulmasında Ceren'in de etkisi var mı? Kürşat hala Ceren'i seviyor ve bu habere üzülmüş olabilir mi? Berke Juan'la Ceren arasındaki ilişkiyle alakalı ne düşünüyorsunuz? İlişkiden kastım arkadaşlık ilişkisi. Bu tür TikTok haberlerine anında ulaşabilmek için abone değilseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere, öpüldünüz.